Ne haber?
Merhaba Pres. E, motorla uğraşıyordum.
Selam.
Motor. Eda.
Efendim.
Bunda herhangi bir sorun kalmadı diye görüyorum.
Ben bir galeriye kaçacağım. Bir tane motora taktım kafayı ya.
Ben de geliyorum o zaman.
Ee, tamam o zaman. Eline sağlık.
Ama Atakan'ın arabasıyla gidelim.
Rica ederim.
Olur. Bu Atakan değil ama.
Borcum ne kadar?
Orada kıvırcık saçlı birisi var ya, onunmuş.
Benden olsun.
Tamam. Geçen dün zaten fazladan atmıştım. Ona sayalım o zaman.
Ya benim bir bilgim yok ama sorun yok, öyle olsun.
Tamam, eyvallah.
Okey.
Ben zaten hep buraya geliyorum. Motoru da buradan aldım. Ee, her gün mütemadiyen geliyorum artık buraya tamire.
Hı hı.
üç diyor beş atıyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Yok rica ederim. Ben burayı çok sevdim. Ama alım yapmıyormuşsunuz galiba. Bazı kurallarınız varmış.
Yani değişkenlik gösteren kurallar. Bazen yani kişiden kişiye değişecek kurallar bunlar. Motorcu kültürünü taşımanla, yapmış olduğun hareketlerle, yapacak olacağın hareketlerle alakalı.
Yo anladım.
Örnek vereyim, sen şu üzerimdeki yeleği giydikten sonra yapacağın olan hareketler, e, ismin neydi?
Haklısın. Ee, kara.
Kara. Kara adına değil, The Lost Team adına olur. O yüzden bazı konularda katı davranırız.
Hmm.
Ama Pres, hatta mısın?
Ne haber Chiefs?
İyidir Mano, senden.
İyiyim ben de.
E, elinizde böyle gürültülü bir çapır var mı?
Ee, bir mekaniğe gelebilir misin? Bir şey konuşmamız lazım. Şey, ha, e, hangaround meselesi. Yeni birisi katılmak ister diye. Bir konuş istersen. Aynen öyle. Ben mi anlatayım? Okey. Tamamdır. Ee, Op.
Evet.
Benle arkadaş barda birkaç bira falan içelim.
Tamam olur.
Mekaniğe bir on dakika kadar bakabilir misin?
Ben de.
Okey. Gel dostum Kara.
İçerideki arkadaşlar da benden de e, onlar pek motor sevmiyor. Hani birkaç tane aileyle görüşüyoruz. Ama ben aileye girmek istemiyorum yani ben daha çok böyle hani madende çalışıyorum mesela.
Hı hı.
Arabam da var, bizonum var.
Hı hı.
Ama ben bizonu kullanmıyorum mesela şey yapıyorum. Motorla gidip geliyorum. Çünkü motor kullanmayı seviyorum abi.
Evet. Şimdi sen anladığım kadarıyla Kara kulübe katılmak istiyorsun. Yanlış mıyım?
Tabii evet.
Hı. Peki daha öncesinde bir motorcu kulübünde bulundun mu?
Yo bulunmadım.
Peki yaşın kaç?
otuz beş.
Harbi mi?
<laughs> Yo harbiden otuz beş.
Çok genç gösteriyorsun ya.
Ee, sesim biraz genç olabilir evet.
Yok sesten değil şeyden e, yüzündeki kırışıklık falan o yüzden. Yoksa ses iyi yani.
Hmm.
Peki Kara, e, bu soruları Los M C olarak hani sormamız gerektiği için soracağım. Yoksa seni sorguya çekme gibi bir şey yok.
Tabii tabii. Yo yo yo. Yo yo. Yo yo anlıyorum.
Arada haberin olsun.
Tabii tabii. Sorabilirsin.
Uyruğun nedir?
Duyamadım.
Uyruk.
Ha, Türk.
Yani tamam. Yani uyruktan asıl kastım biliyorsun ki Los M C ve bir çoğu motorcu kulübü e, kaç tavır var üzerlerinde. Geçmişten kalma bir şey. E bu da bizim geçmişteki prezidentlerimizden bize kalma bir tür e, ırkçılık diyebiliriz.
Evet.
Siyahi insanlara burada yer vermiyoruz dostum.
Hmm. O zaman biraz ırkçı olacağız.
Siyah, siyahilerle pek iyi anlaşmadığımız doğrudur ama yeri geldiğinde onlarla iş yapmasını, oturup kalkmasını da biliriz. Öyle düşünmen lazım.
Ha, anladım.
Yani sana verilmiş olan bir görev ama bu görevi kendi lehine kullanabileceğin bir tarzın olması lazım, bir düşüncen olması lazım.
A-
Verilmiş olan görev mesela şey ırkçılık.
evet.
Fakat sen ırkçılık yaptığın insanlarla aynı masada oturup ticaret yaparsan bunu lehine çevirmiş olursun. Bizim sende aradığımız şey bu.
Hemen hemen anladım. Ya normalde ırkçıyım ama e, yeri geldiği zaman işi çevirmeyi bilmeliyim yani.
Los M C
Lehime çevirmeyi. Uyar bana.
Uyumam gereken başka kurallar var mı peki?
Birçoğu var. Ama bizim için şu anlık önemli olanlar bunlar. Ee, onun dışında biliyorsun ki Lost M C olarak kurulum aşamasından itibaren sadece bu şehirde olmamak üzere birçoğu şehirde bizim şeyimiz var.
Evet.
Mesela burası Redwood Original, fakat Belfast veya e, başka yerlerde birçoğu kulüp var.
Evet.
Lost M C tagı altında.
Hmm. Başka şehirlerde de var varız yani.
Kesinlikle. Sen aramızda iki tane Nomad var.
Evet.
Nomad'in anlamı nedir peki? Biliyor musun?
Ee, bir o Astral'de okumam lazım.
Ha, okey. Sorun yok. Bilip bilmemen çok önemli değil o konuda. Onları zaten zamanla öğrenirsin.
Tabii göz atmıştım da biraz.
Nomad,
Ee, evet.
örnek vereyim, biz Los Santos'tayız. Los Santos'un Venom şehrindeyiz ve e, Amerika'nın Ohio eyaletinden The Lost M C tagı altında bulunan bir kulüpten X isimli kişi buraya kadar sürdü ve bizimle birlikte takılmak istediğini belirtti. Bu adam Nomad oluyor. Yani e, sürücü anlamına geliyor. Yani tam olarak çevirmede sorun çıkıyor bazen. Sana şöyle söyleyeyim. Bu adam başka bir yerden sürüp geldi buraya. Belli başlı nedenlerden ötürü. İyi veya kötü fark etmiyor. Sürdü, bizim yanımıza takılmak istedi.
Evet.
Bu adam bizim adam veya kadın bizim kardeşimiz. Ona yerimizi açarız. Deriz ki gel takıl bizde. Kafana uyarsa prospekt döneminden başla. Uymazsa da git. Burada işler böyle yürüyor. Nomad'den hemen önce, yani Nomad geldikten ve katılmak istediğini kesinlikle emin olduktan sonra Hangaround dönemi başlar.
Evet.
Ve bu büyük ihtimalle senin şu andan itibaren başlayacağın dönem. Kulübe gelirsin, istediğin kadar bira, içki, viski fark etmiyor, hepsi serbest. Mekaniklerden e, belli başlı özellikler kazanırsın. Yani sana indirim yapabiliriz.
Eyvallah.
Bizimle istediğin yere gelirsin. Sadece gelmemen gereken yerlere gelmezsin.
Onun dışında pek de önemli bir e, varsayım yok burada. Hangaround dönemi orada biter. Kesinlikle kulüp tarafından herkes sana oy verirse başka bir dönem başlayacak. Prospect dönemi. Bu dönemde sürekli bizle takılacaksın.
Tamam.
Bizim bazı sırlarımızı öğreneceksin. Bizim hakkımızda tam olarak emin olmadığın şeyleri açıklayacağız derken kulüp üzerinde bir eylem yapacaksın ve bu eylem senin kulübe bağlılığını gösterecek. Kulübe bağlılığın yine masada onaylanırsa, e, belki duymuşsundur, masaya çıkarız.
Evet.
E, Kara hakkında ne düşünüyorsunuz? E, kulübe almalı mıyız? Yay, nay, I falan. Bunlar yapılır. Orada da oylamayı geçtikten sonra member dönemi başlar. Yani kulübe bağlılığını kanıtlamış, eylemlerini yapmış, sorumluluğu üstlenmiş bir birey. Sonrasında işte farklı farklı peşler var. Mesela e, member dediğimiz adam kendi aramızda takılırken Kara, ben president'e bile taşak geçtim olur. Yani adam koskoca president. E, geçenlerde zaten iki gün önce falan bizim mekanikte vice president'ımı ben tokat manyağı yaptım. Oluyor böyle şeyler ama kendi aramızdayken. Fakat bir birey geldiğinde ben ona sa- saygımı sunmam gerekiyor. Bunun da farkındayım. Sen de eğer ki bunların hepsinin farkındaysan Hangaround'dan başla. Çok kısa bir sürede emin olabilirsin. Prospect ve üstüne member'ı da eklersin. Ondan sonrası yapacağın eylemler ve alacağın sorumluluklara kalmış.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Yep.
Ee, mesela benim şehirde arkadaşlarım var. Ee, onlarla da yine takılabiliyor muyum? Yoksa belli başlı yine kurallar var mı?
Dostum ırkçı olabiliriz ama kimsenin hayatına karışmayız biz.
Hmm. Tamam bizim ar-
Kulübün sana ihtiyaç, kulübün sana ihtiyacı olduğun zaman e, arkadaşlarınla eğlenmek yerine e, belli başlı görev ve sorumluluklarını yerine getirirsen hiçbir sıkıntı olmaz.
e, tamam uy- u- uyar bana.
Örnek vereyim,
Uyar bana.
prospect bir adamsın sen. Sana diyoruz ki gel şurada şunu yapmanı istiyoruz. Ya bu ya istediğimiz şey çok saçma şeyler olabiliyor bazen. Onu da söyleyeyim sana.
Tamam.
Bak sen Opi burada. Ee, o da
Merhaba benim.
Merhabalar.
kendisi member. Mark diye bir prospektimiz vardı ve prospekti biz nasıl aldık biliyor musun member'a?
Evet.
Benim motorumun arkasına member yeleği yerleştirdik ve o motoru ben sürüyordum. Motorumun peşinden on dakika falan koşturdum onu. Yeleği kaptı mı? Kaptı. Artık o member. Burada işler böyle yürüyor. Bazen taşlarına da yaparız, bazen ağır işler de veririz. Bu Kara isimli bireyin bunu kaldırıp kaldıramayacağına bağlı.
Ee,
Başka sormak istediğim bir soru var mı?
Yo, anladım ben.
Arkadaş bize mi katılmak istedi?
Evet.
Yep.
Hı.
Kara ben bu arada.
Sen bira içiyor musun Hop?
Efendim?
Bira içer misin?
Yok yok, sağ ol dostum ya, şiştim. Ee, katılacaksan dostum çok zor yalnız, öyle diyeyim sana. Hmm, Gerekli yükümlülüğe sahip olman lazım. Bir de çok sorumluluk elde etmen lazım.
Ee, Zamanla alışacağız artık ya.
Hepsini anlat.
Bu bir zorunluluk değil, keyif vermesi lazım sana.
Ee, yani dediğim gibi bundan keyif alıyorum. Ben mesela şu an geçimimi madenden çıkartıyorum. Bizonum var mesela ama motorla gidip geliyorum. Çünkü motor kullanmaktan çok büyük zevk alıyorum. Ve böyle bir kulübün içerisinde yer almak bana çok keyif verir yani.
Ee, Chips. Başkan falan konuştu mu hiç?
Aynen Şahin. Çeteye alıyorlar beni.
Bak bu para Dün bana Vice President tarafından atıldı. Dün burada bir dövüş etkinliğimiz vardı. Karşımdaki adama ben eee, şey atmak istediğimi söyledim.
Evet.
Vice'e. Eee, bir ne deniyor diyor ona? Hop. Ha, bahiste bulunmak istediğimi söyledim.
Neye dostum? Hmm.
Bana yirmi, yirmi üç bin attı. Onun dışında kalan para bin sekiz yüz dolar. Pardon. Eee, aynen bin sekiz yüz dolar ve ben yaklaşık beş gün kadar bin sekiz yüz dolarla takıldım. Gerçekten de motorcu kulübü ruhunu taşıyorsan emin olacaksın ki burada paraya ihtiyacın yok.
Zaten e, paraya pek tebaa eden bir insan değilim ya.
Okey mi hanım? Takıl burada.
Hmm, Chips izninle birkaç bir şey söyleyeyim.
Ha, buyur.
Dostum, hayatında hiç bulundun mu?
Efendim.
Bir club'da.
Yo, e, arkadaşla da konuştum. Yani şehirde de yeniyim. Kı- Hiçbir kulüpte de bulunmadım yani motor kulübünde. Ama burada arkadaşları beğendim, sevdim. Burada da çok iş yaptık biz. E, arkadaşlar da zaten bir iş için geldi benim arkadaşlar da. E, Joe'la. Aa, ben onlarla ayrı takılıp sizinle takılmayı tercih ediyorum yani o kadar söyleyeyim.
Anladım. Yani daha önce club'da bulunmadım, okey.
Yok, bulunmadım. Ama yaşım gereği biraz hızlı kavrayacağımı düşünüyorum yani.
Okey. Çünkü bizimki...
Ben President'la konuştum hop.
Hı hı.
Sen konuş dedi. Kalmak isterse, takılmak isterse takılsın.
Hmm.
Kendini göstersin bize. Ondan sonra zaten oylamaya sunarız.
Umarım iyi olur ya. Aynen, umarım güzel olur, katılır.
Bu takılma süresi iki, üç, bir hafta, iki hafta. Emin ol ben daha doğrusu biz Lost M C tagı altında değilken daha öncesinde Sons of Anarchy'deydik.
Evet.
Sons of Anarchy belli başlı sorunlar neticesinde oradan President ayrılmak zorunda kaldı. Biz onun peşinden gidenleriz.